Bize verilen soruda panonun alanının bin santimetre kare olan bir kare olduğu söylenmiş. Demek ki panonun bir kenarı kök bin santimetre. Ve bunun içine bir afiş yerleştireceğim. Afişin bir kenarı dördün tam sayı kuvveti, diğer kenarı üçün tam sayı kuvveti olacak. E, panonun içine yerleştirilecekse bu kenar uzunlukları karekök binden küçük olmak zorunda. Şimdi mesela on altıyı düşündüğüm zaman dördün tam sayı kuvveti olan dördün karesi on altıyı düşünelim. Bu karekök iki yüz elli altı olur. Peki bir sonraki adıma geçtiğimiz zaman mesela dördün küpü, yani altmış dördü düşündüğüm zaman bunu karekökün içine aldığım zaman bini geçen bir değer olacak. Yani burası e, afişin bir kenarı panoya sığmayacak. O zaman on altıyı almak zorundayım. üçün kuvvetlerinden düşünürsek üçün küpünü alırız. yirmi yedi. Bu da karekök içine girdiği zaman yedi yüz yirmi dokuz olur. E, üçün bir sonraki kuvvetini düşünelim. üçün dördüncü kuvveti seksen bir. Bunu da karekök içine aldığım zaman bini geçen bir değer olacak. Panoya sığmayacak afiş. O yüzden üç üssü dördü de alamam. Demek ki bir kenarı on altı, diğer kenarı yirmi yedi olan, e, bir afiş hazırlamam gerekiyor. Çarptığım zaman on altı ile yirmi yediyi afişin, e, alanı dört yüz otuz iki santimetre kare olur.